Çok değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir ay aradan sonra uzun metraj videolarımdan yenisini sizlerle paylaşıyorum. Bugün uzun zamandır hayalini kurduğum paranormal dosyamı açıyorum. Bunu aslında bir derleme kitap olan Sisli Gece'de anlatmaya başlamıştım. Paranormal Olaylar kitabında başka anlarımı aktarmıştım. Fakat asıl hikayenin döndüğü, mantıklı açıklamalar getiremediğim bu süreçleri hem sizlerle paylaşmak istiyorum, hem de paranormal dosyalar hakkında sizinle sohbet etmek istiyorum. Çünkü paranormal konular kamp ateşinde anlatılan tatlı hikayeler ya da insanları derinden ürküten inançsal temaların dışında aynı zamanda onları da kapsayabilecek bambaşka temalar da içerebiliyor. Çünkü paranormal kavramlar ipin ucunu tuttuğumuzda, kuyunun derinliğine indiğimizde tıpkı spiritüel temalarda olduğu gibi çok daha kapsayıcı, çok daha derin kavramlar barındırıyor. Bu noktada Paranormal Olaylar kitabımda birbirinden farklı temaları farklı kategoriler altında işlemiştim. Yeni planladığım kitaplarımda ise yine bambaşka kategorilerle sizlerle olacağım. Öncelikle hikayenin kronolojik aktarımını sağlayacağım. Çünkü hikaye 2020'lerde başlıyor. Araya bir zaman geçiyor ve o sırada hiçbir şey yaşanmıyor. Fakat seneler sonra tekrar aynı temada bambaşka olaylar yaşanıyor ve ben bunlara tamamıyla şahit oldum. Öncelikle bu derleme kitapta yer alan hikayemi anlatacağım. Bunu size direkt okumak istiyorum çünkü hem kronolojik sıraların tarihsel olarak yazıyor hem de yaşadığım hisleri sıcağı sıcağına aktardığım için çok daha efektif bir anlatım sağlamak istiyorum sizlerle. Ve Çağatay Ergör'ün doğaüstü serüveninde başlıyoruz. Evimde yaşanan doğaüstü aktiviteler. Samsun, 15 Eylül 2020, saat sabah 8. Yazdan kalma havanın verdiği enerjiyle zıpır bir çocuk edasıyla yatağımdan fırlayıp rutin sabah yürüyüşüm için soluğu Çiftlik Caddesi'nde aldım. Her pazartesi gecesi olduğu gibi anneannemin evinde kalmıştım. Yürüyüşümün dönüşünde evdekilere sürpriz yapmak adına 56'ların meşhur dondurmacısına uğradım. Her şeyin yolunda göründüğü muhteşem bir sabahtı. Yeni romanımın temellerini atmak için doğru gün bugün olmalıydı. Evime girdiğim ilk adımda annem ve kız kardeşimin dalgınlığından gelen karamsar enerjiyi hissettim. Dalgın ve gergin görünüyorlardı. Sorun neydi? Dondurma sürprizim ikisine de iyi gelmiş olmasına rağmen niçin karamsarlardı? Bu zamana dek benden gizledikleri bazı durumların sebebinin birkaç sene öncesine dek aşamadığım anksiyete bozukluğu ve bu sorunun düzelmesine rağmen süregelen alışkanlıklar olduğunu biliyordum. Ama bu kez durum farklıydı. Bakışlarında beni ilgilendiren yaşanmışlıkları olduğunu seziyordum ve bu sezgi tüm odağımı bilinmeyene vermeme yol açmıştı. Dondurmalarımızı yerken kurduğum tatlı baskının ardından kardeşim benden gizlenen durumu açıklamaya başladı.
Gece odamın kapısından içeri birinin girdiğini hissettim. Kapıdan içeri bir adım atıp bir süre beni izlediğini, ardından gittiğini. Sen olduğunu bildiğim için rahattım ama bir an senin gece anneannemde kaldığını hatırladım. Birden duraksadı, yaşadığı hissin gerçekliği hakkında düştüğü şüpheyi ortadan kaldırdığını sezdim. Annem ve babama gece odama girip girmediklerini sordum. Soruyu sorarken büründüğüm yüz ifademi tahmin edebiliyorsun değil mi? Korktuğumun başına geldiğinde. Nasıl yani? Odaya kimse girmedi mi diye çıkıştım. Konunun esrarengiz olduğu hissi beni yanıltmamıştı. Evet dedi annem. Dün gece lavaboya da gitmedim. Baban gitmiş ama kardeşin odasına girmediğine emin. Her şeyin mantıklı bir açıklaması vardır. Ayrıca hassas olmayın. Hiçbir sorun kalmaz diye karşıladım. Sözlerimin özünde paranormal olayları yaşama isteği ve bu isteği kendimi kandırmadan gerçekleştirme arzusu vardı. Esrarengiz doğaüstü fenomenlere karşı doğuştan ilgimin kısa süre öncesine dek dengesizce ilerlemesi ise annem ve kardeşimin yaşadıkları garipliği paylaşma isteklerini törpülemişti. En nihayetinde hem kendime hem de onlara değişimimi göstermeliydim. Sanırım tepkim işe yaramıştı. Olası bir durumda yaşadıklarını benimle paylaşmaktan çekinmeyeceklerdi. Buzdan duvarın erimesiyle birlikte konuya tamamen adapte olabilmiştim. Kardeşime bir paranormal araştırmacı edasıyla yöneldim. O hissi yaşarken bir sese maruz kaldım mı? Ya da oda sıcaklığında bir değişim hissettim mi? Odamın zemini adım seslerini rahat duymam için müsait. Sesin geldiğine eminim. Soğukluğu fark etmedim. Sana net bir şey söyleyemem. Kardeşimin yanıtı düşündürücüydü. Böylesine kısa bir anı yabana atamazdım. Fakat gerçek şu ki 3 yaşından itibaren kaldığım bu evin perili olmadığına emindim. Yaşanan her şeyin bir sebebi varsa bunun açıklaması neydi? 17 Eylül 2020, saat sabah 11. Çocuklar, gelebilir misiniz? Annemin çağırmasıyla kardeşimle birlikte odalarımızdan apar topar kalktık. İkimizi birden çok nadir çağırdığından konuyla ilgili hiçbir öngörüm yoktu. Annem yüzünü bana dönerek konuya yüzündeki netliğe yakışır hızla girdi. Gece odaya giren sen miydin? Hayır. Uykun hafif. Seni korkutmak istemeyeceğimi biliyorsun. Ben geçen günkü konuşmamızdan sonra gözümü bile açmıyorum diye ekledi kardeşim. Filmin son kısmında uyumuşum ve uyandığımda her yer zifiriydi diye konuşmaya başladı annem. Uyanıktım, buna eminim. Ama uyku sersemi bir haldeyim. Uyumaya yakındım. Bu durumdayken odaya birinin girdiğini hissettim. Bu tuhaf hissi duyduğum adım sesleri güçlendirdi. Sanki biri odanın ortasında volta atıyordu. Böyle gariplikleri yaşamayalı neredeyse 20 sene oldu.
Odadan girişi, adımlarının netliği. Bir şeyler oluyor çocuklar. Annemin son cümlesindeki ürkünç vurgusu bizi yerimize mıhlamıştı. Fakat ayaklarımı saran kalıpların en güçlüsü korku değil, heyecandı. Çünkü annem ve kardeşimin hissettikleri doğruysa senelerdir arzuladığım doğaüstü olay deneyimine hiç olmadığım kadar yakındım. Romanlarıma konu olan bu kavramın gerçekliğini yaşamak yaşam çizgimi değiştirebilirdi. Çünkü zihnim bu zamana dek her şey için mantıklı açıklamalar türetiyordu ve en tutkunu olduğum kavramla ilgili ayaklarımın yere sağlam basması gurur vericiydi. 18 Eylül 2020 Gece 3:15. Uykuya sıklıkla savaş açtığım gecelerden biriydi. Yeni romanım Mer'in hazırlıklarını hız kesmeden sürdürüyor, İlham perilerimin dudaklarından dökülen melodileri cep telefonuma not ediyordum. Evin crescendosu ise hücrelerime bir girdap gibi hükmeden sessizlikti. Fakat bu sessizlik tahta zeminin gıcırtısıyla son buldu. Ses yatak odasından geliyordu. Babamın tuvalete kalkmak için uyandığının bilinciyle notlarımın düzenlemesini sürdürmek adına telefonuma yöneldim. Koridorun sert zemini üzerindeki adım sesleri yaklaştı, yaklaştı fakat ters L şeklindeki koridorun solundaki banyo ışığı açılmadı. Yatağımdan koridora çıkış süren bir saniyenin altındaydı ve bu süre sesin kaynağını enselemem için yeterliydi. Görünürde kimse yoktu. Hatta öyle ki ailemi kontrol ettiğimde uykularının en derin evresinde olduklarını hissetmiştim. Bu bilinçaltımın çok güçlü bir yansımasıydı ve bir kanıt niteliği taşımamalıydı. Eğer daha güçlü ya da her şeyi kesin kılabilecek bir kanıta ihtiyacım olsaydı... 20 Eylül 2020 Saat gece 3:40. Uyku bana artık çok daha uzaktı. Dostumla mesajlaşıp zihnimi gevşetmeyi ve uyku ipinin ucunu tutup günün ilk ışıklarını yakalamadan kendimden geçmeyi planlıyordum. O sırada keskin fakat derinden gelen bir soğuğun odamda belirdiği hissine kapıldım. Bu his aynı saniye içinde ruhuma nakşeden tarifsiz sese dönüştü. Ses başta kardeşimin odadan apar topar kalktığını ve kapının hemen bitişindeki lavaboya doğru ilerlediğini anımsatmıştı. Fakat ışık açılmadı. Eş zamanlı olarak oda kapısının tam karşısındaki duvarla bitişik dolabın kapısı çarptı ve bir cismin düştüğünü işittim. Bambaşka bir bilinç halindeydim sanki. Kapımı ışığımla aynı anda açtım ve sesin geldiği yerle an itibariyle yüzleştim. Yerde diş fırçası kutusu vardı. Kardeşim, annem ve babam ise her şeyden habersiz bir şekilde uyuyordu. O an parmak uçlarımdan saç tellerime dek hissettiğim korkuyla ciğerlerim çalışmaya ara vermiş, tüylerim yerinden çıkmaya yüz tutmuştu. Yaşamımda ilk kez esrarengiz bir durumun esiri olmuş, doğaüstü bir durumla ilgili net bir kanıta nihayet ulaşmıştım. İçime hükmeden duygusal karmaşayı dizginlemeyi dakikalar sonra başarıp odama geri döndüm.
Bu süreçte ne bir ses ne de olayın öncesinde hissettiğim soğukluk yakınımdaydı. Işığımı kapama cesareti göstermeden önce masamın üzerindeki deftere duygularımın tohumlarını ektim. An itibariyle gerçeklik algılarım gecenin zifirisine teslim oldu. Bilinmeyenin doğurduğu ürperti ise zihnimden bir haber soruların yaşadığı kapıyı ardına dek açtı. Her şey bir sebebe mi bağlı mesela? Öyleyse az önce yaşadığım bu durum neyle bağlantılı olabilir? 20 yıldan uzun süredir yaşadığım bu evin perili olduğunu ancak mı fark ediyorum? Yoksa yaşadığım anomalinin kaynağı çekim yasası mı? Yani tüm bu süreç benim doğaüstü olaylar yaşama arzumdan mı kaynaklı? Soru işaretlerinin bir bataklık misali etkisinden kurtulduğumda elimde kalan tek sorumluluk az önce evimde görünmez bir etkileşimle yüzleşmiş olmam. Ama yüzleştiğim ve beni şok eden asıl durum evlerde doğaüstü olayların yaşanma olasılığının asla sıfır olmaması. Herhangi bir gece yarısında herhangi birimizin evinde görünmez bir etkiye maruz kalabilmek. İşte beni asıl ürperten gerçek tam olarak bu. Sisli Gece adlı derleme kitabında tüm değerli yazarların hikayelerine ulaşabilirsiniz. 2020 yılı benim doğuştan itibaren hem korktuğum hem de 2016'dan itibaren niyet ettiğim tüm konuları tezahür ettiren bir süreçtir. Çünkü ilk romanım Musallat'ı yazdığım 2016 yılında tam olarak böyle olaylar yaşamayı arzulamıştım. Ben bir nevi korku tutkunuydum. Hala da öyleyim ve bu daima devam edecek. Ama bu konudaki asıl handikap şu bence. Ben korkuyu tatsız bir şekilde bitirmeyi sevmiyorum. Yani hikaye mutlaka ilham verici bir noktaya taşınmalı, ışıkla bütünleşmeli. Ya da kuantumla, bilimsellikle, bilimsel çalışmalarla ya da doğu ilmiyle, yani dünyada var olan elle tutulur ya da herhangi bir sorgulamanın içinde kalan konularla bütünleşmeli. Tabii bunların hepsinin sevgi perspektifinde olmasını tercih ediyorum. O yüzden yazdığım kitaplarda daima hem gerilimi veriyorum hem korkuyu yansıtmayı seviyorum ama bunu tamamıyla belli temalar üstünde bağlayarak yepyeni bir olay örgüsü üretmeyi seviyorum. Ve bu noktada da deneyimlemek istediğim paranormal doz tam olarak bu olmalı. Çünkü çarpılmayı tabii ki ben de istemem. Bu evde yaşanan paranormal sürecin devamını da aktarmak istiyorum. Tabii bunu henüz kitaba yazmadım. Planım Paranormal Olaylar kitabının yenisi için bu hikayeyi yazmak. Ama ilk önce sizlerle paylaşmak istiyorum. Yıl 2023. İlk imza günüm, TÜYAP Fuarı'ndaki, TÜYAP Karadeniz Kitap Fuarı'ndaki ilk imza günümün gerçekleştiği günden yaklaşık bir hafta önce. Bu sefer 2020'deki gibi belli gecelere sığan bir durum değil, tek bir gecede yaşanan ve daha sonrasında herhangi bir sürecin gerçekleşmediği bir olay. Yine gece 3 sularında yatağımda telefonla oyalanırken şu an bulunduğum odada tuhaf bir elektriklenme hissettim. Yani başımın sol tarafında değişik bir ürperti oluştu. Fakat bu tamamen kendiliğinden oluştu. Kafamda hiçbir şekilde paranormal bir düşünce yok.
Tamamen olayın akışındayım, yani günümün, gecemin akışındayım. Ve sonrasında böyle bir etkiyle karşılaşıyorum. Hani bazen insan ürperir ya, mesela bulunduğu anda içi gider. O tarz ama tam değil, daha da derini ve daha da uzunu. Yaklaşık 10 saniye kadar yaşadım bunu, anlık değildi. 10 saniye boyunca sanki odanın içine başka biri girmiş gibi bir tık soğuk bir ürperti ve ben, beynim daha doğrusu bunu mantıklı bir açıklamaya yormak için kendini hemen koruma kalkanına alıyor. Bunu tabii ki sonradan fark ediyorum. Tamamen mizahi bir tonla yaklaşıyorum. Olayın akışındayım. Sesten yaklaşık yarım dakika sonra kardeşim yan odadan kalkıyor. Lavaboyu geçiyor bu sefer. Aklıma tabii o sırada az önce okuduğum senaryodaki gibi bir durum geliyor. Ama bu yaşanmadı tabii. Sonra asıl hikaye başlıyor. Babam yine odasından kalkıyor. Yani aslında günlerce yaşadığım o sekansın tek bir geceye sığdırıyor gibi hissettim bir anda. Fakat bu sefer babam kalkıyor ama adım sesleri duymuyorum. Yani bayağı kalktığından eminim. O gecekinden bile daha güçlü bir sesti çünkü. Duruyor, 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 ses yok. Sonra adım sesleri oturma odasına doğru gidiyor. Annem de televizyonun karşısında uyuyakalmış gece. Babam bir şeyler soruyor. O sırada diyaloğu tam işitemedim. Tabii sonrasında her şeyi öğrendim ama o sırada tam net duyamadım. Duyduklarım şu. Hani sen mi geçtin? Annem de hayır geçmedim diyor. Ama babam emin yani o kadar <laughs> net gördüğünü söylüyor. Neyse ben şimdi o yaşadığım ürpertiyi hissediyorum ya, onun üstüne bunlar yaşanıyor. Çok şaşırtıcı. Yani sesin de o taraftan geldiğini söylüyor. Bir de şey düşmüş. Evde pilates topu var. O pembe büyük toplardan olur ya. O top düşmüş. O topun düşme sesini duymuş. Babam bayağı işkilleniyor. Yani bayağı annemin oradan geçtiğini görüyor. Tabii bunun detayını sabah yaşanan sohbetlerde öğreniyorum, anlatacağım. Daha sonra işte evi arıyor. Evde odama kadar geliyor. Hatta sen mi kalktın diye soruyor. Hayır diyorum, ben kalkmadım. Uyuyordum <laughs> diyorum. Çok uzatmak istemiyorum çünkü sohbet orada. Sonra sabah oluyor. Ben kalkıyorum ama nasıl rahatım. Böyle hep huzurlu. İşte hani daha böyle kendimi çekingen hissetmem gerekirken daha rahatım. Meraklıyım ama böyle çok üstüne gitmiyorum durumun. Tamamen akıştayım. Bakalım neler olacak diyorum. Hani spiritüeliteyle yaklaşıyorum daha doğrusu bu konulara. Çünkü niye biliyor musunuz? Hikayenin özünde şu var. Ben algıda seçicilik yaparak ilgi alanımı aa bak böyledir diyerek öne atarsam bu sefer yanılmış olurum. Bu sefer hani var olan şeyi tam anlayamamış olurum. Aynı zamanda var olmayan bir durumu da bu sefer hani böyleymiş gibi lanse edip işin suyunu çıkarmış olurum. Bu da hiç hoş değil. Yani ben bunları çocukken çok yapardım ve çok severdim. Tabii ki dönemine göre harika bir şey. Annemle babamın yanına geçtiğimde babamın anneme olayı anlatmaya başladığını duydum. Tekrar anlatıyor. Ben de diyorum o sırada hani ya bir şey yok, hani her şeyin mantıklı açıklaması var falan. Hani tam cümlelerimi hatırlamıyorum ama tamamen konuyu dağıtmaya çalışan o gıcık tipler olur ya, hani her paranormal olayda inanmayan. Kendimi o role büründürüyorum. Onu demek istedim.
Annem bir anda dur diyor. Annemin o dur tavrı var ya, işte o her şeyin aslında <laughs> devam ettiğini gösteriyor. Çünkü hani annem de geçmişte de yaşamıştı ya anlattığı konuda. Aynı tepkiyle beni karşıladı. O yüzden hemen sustum. Bakalım ne diyecek. Babam olayı anlattıktan sonra gece hani sen mi geçtin diye sordu ya, annem işkillenmeye başladı. Tamam hani olabilir ama uyuyamadı, onun uyku tutmadı. Sonra yarı uykuya dalmış. Uyandığında yine gece yarısı, yani daha sabaha karşı bir saatler olması gerekiyor. Çok fazla bir uyku süresi değil çünkü gün aymamış. Tam başının üstünde, arkasında tekli koltuk var. O koltukta sanki biri oturuyor. Derin derin nefes alıyor. O kadar güçlü bir nefes ki yani kesinlikle hissediyor. Annem normal şartlarda 2020'deki olayda daha sakin karşıladığını söylerken hani yani bu sefer gerçekten korkmuş. Tabii sonra uykusu tam açılmış, ses kesilmiş. Yani uyumadığını emin ama %100 uyanık değil. Yani hani uyanırsın ama ilk 5-10 dakika uyku mahmur olursun ya. Bir nevi o katmandaymış. Yani aslında tahminimce bir alfa dalgasında. Tam beta dalgasında değil beyin dalgası. O yüzden o an ben de buna yordum aslında. Sonra annem tabii dualarla uyumuş. Daha da hiçbir gece böyle bir şey olmadı. Ama imza günümde, işte bahsetmiştim ya, imza gününden bir hafta önceydi diye yaklaşık. Tam imza günümde ailem evde. Ben dışarıdayım. İmza gününden sonra oluyor bunlar. Yani aynı gün içinde. Kardeşim anlatıyor. Tam annemle babam evden çıkacakken, kardeşim evde tek kalacakken şöyle bir sekans yaşanmış işte. Annemle babam bu konulara tekrar girmiş. Kardeşim tek kalacağından korktuğu için olayları biliyor ya, onları susturmuş. Sonra onlar evden çıktığında da inanılmaz güçlü bir dürtü onu bulmuş. Hemen sonra değil tabii. Yaklaşık 1-2 dakika sonra. Koridor ters D şeklinde demiştim, hatırlarsınız. Onun perspektifinden ileri sağ şeklinde gidiyor koridor. Odasına o şekilde geçiyor. Koridorun tam ortasında da kiler var. Ona göre sol kapı. İlk önce koridordan ilerlerken inanılmaz güçlü bir dürtü onu sarıyor. Sonra ilerlerken, bu arada onlar evden gitmeden önce kilerin kapısını bizzat kapatıyor. Yani bunu anlattı bana. Tam kilerin önünden geçiyor ya, o sırada kilerin kapalı kapısı tık ediyor. Yani tık diye açılıyor. Fakat hani böyle yarı kapalı olsa zaten direkt açılıyor. Ben bizzat defalarca kez dedim, tam kapattığında iddia ediyor. Tam kapalıyken bu şekilde atma ihtimali yok. Ve tam o sırada oluyor ama hani bir enerji hissediyor ki kardeşim spiritüalite açısından hassas bir yapıya sahip. Yani hem lucid rüya deneyimleri olsun ki inanılmaz deneyimleri var. Hem bu tarz konular hakkında daha hassas. Yani alfa dalgasındayken beta dalgasında değilken gerçekten baya baya öğretmenlik yapabilir yani insanlara, o kadar deneyim oluşmuş. Ben bunu doğuştan gelen bir yetenek olarak görüyorum tabii. Ama üstüne giderek çok daha geliştirdiğinde bildiğim için onu her zaman tebrik ediyorum. Ama işte bu sezgisellikler onu aslında bir nevi doğruluyor. Tabii materyalist düşünce de tabii ki mümkün görünmeyen bir konu bu ama tam eş zamanlı şekilde o kapı açılıyor. O kadar korkuyor ki normal şartlarda bu korku seviyesi hiç bu kadar arşa çıkmamış. 2023'ün Ekim'inin başında neredeyse yaşanan bu olay Daha da evimizde yaşanmıyor. Fakat şöyle bir gelişme var. Geçen aylarda bir arkadaşımla sohbet ediyorum. O bu konular hakkında eğitim sahibi. Duru görü diyelim. Bu duru görü çalışmasında eve gelen varlığın bir çocuk olmadığını, ki ben bunun bir çocuk olduğunu tahmin ettim. Çocuk olmadığını, yaşlı bir adamın ruhunun olduğunu ve bunun bir Hristiyan olduğunu duydum. Ürpertici. Bence ürpertici. Çünkü yani bir çocuk poltergeist ruhu olsa tamam, hani ortalığı karıştırır gider. Çünkü tık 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 gidiyor, hani böyle pıtır pıtır yürüyor. Farklı bir ruh yani, şey değil böyle hani o korku filmlerindeki gibi değil ki, bir nevi de öyle aslında. Yani basbayağı şahit olduklarım ve duyduklarım kadarıyla bayağı bir korku film sahnesi çekilebilir. Ama zaten hani bu hayat realitesinde hani paranormal olay denildiğinde de filme kadar çok girilemez. Yani daha çok paranormal aktivitelerin hani ilk 3 günü olur ya, o sekansta kalabilir diye düşünüyorum. Ama şuna da inanıyorum aslında. İnsan kaldırabildiği, yani mümkün görebildiği ya da korktuğu, o hani korktuğum başıma gelir enerjisi var ya, onlarla birlikte bence yaşadığımın çok daha fazlasını yaşayabilir ve yaşamıştır da. O yüzden yok saymıyorum. Tabii ki spekülasyonlar, manipülasyonlar var ama olabildiğine şeffaf hareket etmek böylesine hassas bir konunun gelecekte makro birlik boyutunda daha iyi işlenmesini sağlar. O yüzden benim için paranormal konular çok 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 değerlidir en başından beri ve kitaplarımda da hep bu noktaya vurgu yapmışımdır. Yani bu yaşadığım olaylarla birlikte ben aslında bazı kapıları açmış oldum istemsizce. Çünkü hani ne anlatırsak anlatalım mantıklı bir açıklama çıkar, değil mi? Hani mantıklı deriz en azından. Belli başlı argümanlarla eşleştiririz. Ama bu diş fırçası olayı başta olmak üzere yaşadığımız o birçok olay mantık sınırımı artık tamamıyla yerle yeksan etti. Yepyeni bir bakış açısıyla yaklaşmamı sağladı. Çünkü zaten araştırmalarım olsun, kurgularım olsun, hani yaptığım tüm çalışmalarda deneyim noktasına giremediğim için o zamana kadar hep bir şeylerin eksik olduğunu hissetmiştim. Ama o tamlığı, o yapbozun tamamlanmış halini ancak böyle bir deneyimle görebilirdim. Tabii ki bu beni gerçekten ürpertti ama konunun içine girerken daha çocuksu bir heyecanla değil, daha araştırmacı bir bakış açısıyla ilerlememi sağladı. Nihayetinde bu tarz olayların daha yaşanmayacağını da bilemem. Belki bu sene tekrar böyle bir olayla karşılaşırım ve bunu sizinle paylaşmak isterim. Olabildiğine şeffaf, olabildiğine merak uyandırıcı bu konuların daha fazla yayılmasını, daha fazla ayakları yere basmasını istiyorum. Bu yüzden sizlerin de böyle anıları varsa benimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir konsept oluşturabiliriz. Bu konsepte yaşadığınız olayları ister isimli ister isimsiz aktarabilirsiniz. Ayrıca Paranormal Olaylar kitabımın yenisini yazmaya başlayacağım. Öncelikle K romanımı bitirmeyi planlıyorum. Ardından Korku Tutkunları'nın ikinci kitabını tamamlamayı planlıyorum ki orada yaklaşık 25.000 kelime ilerlemişti. Paranormal olayların yeni kitabında çok daha büyük oynamayı düşünüyorum. Bu noktada da amacım bu kavramların çok daha derinine inip akıcı bir temada hem bu konular hakkında ilgi duyan, şüpheci olan insanlara tamamen yine sorgulamaya dayalı, bu kitapta çünkü amacım sorgulamaya dayalı olmasıydı. Yine sorgulamaya dayalı fakat daha rasyonel ama kuantuma yakın ve kuantumu içeren olaylarla ve bilgilerle örtüşmesini sağlıyor. Bu yüzden yaşadığınız olayları aktarmak, benimle paylaşmak isterseniz ister isminizi verebilirsiniz, ister anonim olabilir. Ben onları tamamen kendi dilimde aktarıp birebir kitaba aktarırım ve belirli yepyeni kategorilerde bunu gerçekleştiririm. Çünkü yeni kitabımdaki amacım hikaye dizilerine yepyeni soluklar katmak. Yaşanmış paranormal hikayeler, ölüm ötesi deneyimler, paranormal yetiler, sahiplerler ve doğaüstü korku öyküleri kategorileri bu kitapta yer alıyordu. Bilgiyi ve hikayeyi daha da harmanlamayı amaçlıyordum. Bu harmanlamayla birlikte de farklı çıkarımlar yapan siz değerli okurlarımızın görüşlerini çok merak ediyorum. O yüzden paranormal serüvende yepyeni soluklar katmak beni en baştan beri heyecanlandırıyordu ve artık gitgide daha somutsal, daha istikrarlı adımlar atmak ve bu noktada bunları birlikte gerçekleştirmek benim için her zaman paha biçilmez bir değer olmuştur. Yepyeni kitaplarımda, yepyeni videolarımda ve konu başlıklarında görüşmek üzere. Herkese keyifli günler dilerim.